Biz de karşıya çizgi film izledik.
Geldik mi? Evet geldik. Evet geldik arkadaşlar. Bugün hep birlikte beş efsane kutuyu açıyoruz. Evet, e, biliyorsunuz ki etkinlik vardı.
Beşte mi söylüyorsunuz bunu?
Haberlerde beş efsane kutu açabiliyordunuz ve beş açalım bakalım.
Böyle oyun oynarken söylüyorsunuz değil mi bunu?
İlk kutu.
Siz şey oynuyorsunuz mu Öykü? Neydi o?
dört gün yedi saat süresi var. Hadi bakalım açalım bir tanesini.
Neydi o ya?
Efsanevi, hadi bakalım.
Böyle daire oynuyorsunuz.
Kral kostüm çıktı. Yaz Crow.
Böyle şarkı söylüyor biri, herkes.
Ben yok kötü ya, yok.
Birinin arkasına mendil kapmaca, mendil kapmaca.
Benim zaten Crow'a kostümüm var zaten.
Duydun mu hiç öyle bir şey?
O kostüm zaten daha iyi abi.
Böyle mendil, mendil.
Yaz Crow'dan. Bir tane daha açalım. Efsane karakter çıkartmaya çalışıyorum.
Çocuklar böyle çember oluşturuyor.
Çok mutluyum abi. Efsane ya.
Bir tanesi böyle şarkı söylerken mendili birinin arkasına bırakıyor.
Bırak'a kostüm çıkarttık. Güzel bir kostüm abi. Bir de efsanevi rozet.
Mendilinin arkasına bırakan da o çocuğu kovalamaya çalışıyor, yakalamaya çalışıyor.
Yanlışlıkla bastım. Şu Leon çıksa abi delireceğim ya.
Hiç oynadınız mı öyle bir oyun?
Leon çıksa.
Senin az önce söylediğin şarkı var ya, onun melodisine benziyor.
Hadi. Hayır.
Çok yağlı hatta.
Amber çıktı.
Biz yağ satarım, bal satarım diyordu.
<clears throat> Amber çıktı oğlum.
Bağır kız sesine.
Bak bak.
Kısın sesine.
Ver şunu.
Ha. Bütün kadınlara bakalım yani.
En sevdiğim bak kostüm çıktı abi. En sevdiğim kostüm çıktı.
Ha, vallahi bütün kadınlar.
En sevdiğim kostüm oğlum. En sevdiğim kostüm.
Adamlar işte böyle projeyi bitirmiş halinde gösteriyor böyle.
Son. Hadi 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 hadi.
Biz böyle kara kalem çiziyoruz.
Böyle sen bas.
Yani şimdi bilgisayarda
Efsane kutu.
Bu kamera nerede? Nerede?
E, video çekiyorum.
Ama adamlar
Bas.
Ha.
Ne çıkıyor? Yine hiper şans çıktı. Oo güzel, hiper şans güzel abi, güzel.
aferin benim kızıma, aferin.
Bir de günlük hediyemizi alalım. Bir efsane karakter çıkardık abi. Mükemmel ya. Hiç çıkmaz diyor yani. Öyle düşünüyordum ama çıktı oğlum. Bir karakter, bir efsanevi karakter. Amber, Amber, Amber. Ben Amber çıkarttığımda yükseltmez miyim be? Yükseltmez miyim kardeşim? Kaç elmas? Oha. <laughs> Gel abi gel gel gel.
Hı.
Şöyle bir hesaplaşmaya girelim.
Evet.
Hesaplaşma tek olsun.
Ne var mı?
Girelim abi. Abi beş efsane kutu geldi. beş efsane kutu.
<laughs>
Şu an ise e, Bursa Bursa'dayız.
Şey.
Teyzemlerdeyiz.
Oğlum mükemmel lan. En sevdiğim karakterler, e, en çok e, çıkartmak istediğim karakterlerden biri çıktı ya. Ben hemen beş efsane bir kutu kazandım. Hem de efsane. Bu neymiş?
Paw Patrol oyuncağı.
Evet, Paw Patrol güzel bir kutu. İlk killimizi aldık abi. Hadi bir deli gibi beş kill al almaya çalışayım Amber'la. Çok kolay olacak zaten. İkinci kill. İkinci oğlum mükemmel ya, mükemmel ya. Artık artık B M rozeti kullanmama gerek yok ya. Çünkü artık <laughs> çok kötü. Çok kötü. Başaramadık abi. Neyin başaramadık? Kaç düşük değil mi? Yok, düşük değil kanka. Düşük girmedi. Güzel abi, çok güzel. Şimdi e, diğer telefonumdan açıyorum. Hemen onu da size bir göstereyim.